Bugün güzel bir konu işleyeceğiz inşallah. Nasıl bir konu işleyeceğiz? Onur, sözde üniversite okuyorsun. Millet uzaya çıkıyor, sana hala sohbetlere geliyor. Gerici faaliyetler, irticai faaliyetler. Böyle hiç laf işittin mi sen üniversitede? İnsan kimse böyle bir şey dedi mi? Millet uzaya çıkıyor, siz hala şunu yapıyorsunuz. Millet bilmiyorum ne yaptı, siz hala bunu yapıyorsunuz gibi laflar hiç işiten oldu mu aranızda böyle? İşittin değil mi abi? Ben de işittim. Geçenlerde bir ürün alacaktım. İşte dedim abi içinde alkol olmayan bir ürün arıyorum. Niye dedi ya abdest için sıkıntı dedim. Ya millet uzaya çıkıyor, siz hala abdesti şu bozuyor bu bozuyor derdindesiniz falan dedi. Hala bunu diyen var mı diye düşündüm. Dedim en iyisi bunu bir ders konusu yapalım. Hala bu fikirde olan var mı? Bu işin bir hakikati var mı? Hakikaten adamlar haklılar mı? Biz hala böyle basit meselelerle mi uğraşıyoruz? Bu meseleler basit mi? Ya da bizim uzaya çıkmamıza engel olan şey bizim İslam'ımız mı? Dinimiz mi? Bunların söylediği şeyin bir hakikatine bakalım dedim. Bununla ilgili bir ders yapsak iyi olur sanki. İlk soru şu. Bir üç tane soru ele alacak. Biz İslam'a sarıldık diye mi geri kaldık? Şu sorunun bir hakikatine bakalım. Yani bu lafın altında şöyle bir ibare var. Şöyle bir itham var. Siz dinle çok fazla meşgul oluyorsunuz. İslam'la çok fazla meşgul oluyorsunuz. Bu yüzden gelişmelerden geri kalıyorsunuz. Gelişemiyorsunuz gibi bir ibare var. Bakalım hakikati var mı? Üstada bu noktada bir itiraz gelmiş. Üstada da aynı şeyi söylemişler. Diyorlar ki bu taassubu dini bizi geri bıraktı. Yani dine bağlılık bizi geri bıraktı. Bu asırda yaşamak taassubu bırakmakla olur. Avrupa taassubu bıraktıktan sonra terakki etti. Avrupa dinini bıraktı, terakki etti. Biz hala İslam'la, dinimizle taassup ettiğimiz için geri kaldık diyorlar. Üstad diyor ki el cevap, yanlışsınız ve aldanmışsınız veya aldatıyorsunuz. Şunu unutmayın abi, bakın hiçbir lafın altında her zaman size söylenen lafları böyle direkt höp diye yutmayın. Bir ya aldanmıştır, ya aldatıyordur ya da yanlıştır. Üçünden biridir. Bu üçünden biri vardır. Hakikati var mı yok mu lafların bunu irdelemek lazım. Bir Müslümanın şu an yapması gereken ilk şey duyduğu her şeyi höp diye yutmaması lazım. Her kesimden gelen söz olabilir. Üstad diyor benim sözlerimi de direkt kabul etmeyin diyor. Alın bir henge vurun. Haksa alın, hak değilse diyor kırk tane diyor. Gıybet de benim başıma geri çalın. Ama direkt almayın diyor. Çünkü bu asırda çok silik sözler var. Ortalıkta hakikat diye geziyor. Üstad bir diyor bak. Aldanmışsınız veya aldatıyorsunuz. Çünkü Avrupa dininde mutasıptır. Hatta bir adi Bulgar'a veya bir neferi İngiliz'e veya bir serseri Fransız'a sarık sar sarmazsan hapse atılacaksın denilse taassupları müktezasınca diyecek hapse değil öldürseniz bile dinime ve milliyetime bu hakareti yapmayacağım. Şimdi Üstad birinci yanlışınız şurada diyor. Siz Avrupa dinini bıraktı dediniz ya, yok bırakmadı diyor. Burada bir gönderme yaptı Üstad aslında fark ettiyseniz. Diyor sen şu an gitsen bir İngiliz'e bir Avrupalıya şu başındaki şapkayı çıkar sarık tak desen taktırabilir misin? Taktıramaz. Öldürsen de takmaz o sarığı. Senin Müslüman sarığını takmaz. Dininde mutasıptır. Hala dinine bağlıdır. Sen dedin Avrupa dinini bırakmış, yok bırakmamış. Ama bak göndermeye dikkat edin. Bunun aynısı bize yapıldı. Yani biz dinimize bağlıydık ya. Aynısı bize yapıldı. yüz yıldan fazladır. Hiç kimse bizim bıraktığımız kadar dinini bırakmadı. Yüz yıldan fazladır hiç kimseden bizim dinimizden çaldıkları kadar çalmadılar. Avrupa diyorsunuz ya dininizi. Yok bizim kadar bırakmadılar onlar dinlerini. Birinci yanlışınız burada. Bırakmadılar. İki, hem tarih şahittir ki Ehli İslam ne vakit dinine temessük etmiş ise, ehli İslam ne zaman dinine bağlanmış ise o zamana nispeten terakki etmiş, yükselmiş. Ne vakit salabeti terk etmiş ise, yani dini bırakmış ise tedenni etmiş, aşağıya düşmüş. Hristiyanlık ise bilakis, Hristiyanlık ise tam tersidir. Bu da mühim bir fark-ı esasiden neşet etmiştir. Şimdi azıcık tarih bilen bir insan tarihe baktığı zaman, Müslümanların tarihine biraz göz gezdirdiği zaman, bakın derinlemesine değil, yüzeysel olarak baktığı zaman Müslümanların en fazla yükseldiği dönemler, terakki ettiği dönemler dinlerine bağlı olduğu dönemlerdir. Ha bu arada şöyle bir sığ görüş de var. Terakki deyince sadece aklımıza gelen teknik kısmıdır. İşin teknik gelişimidir, teknoloji vesaire. Ama gelişmişlik ve terakki sadece teknikle alakalı bir mesele değildir. Adalet, hukuk, ahlak, sosyal düzen, bunlar hepsi gelişmişliğin belli şeyleridir, seviyeleridir. İslam'a baktığın zaman İslam ne zaman Müslümanlar dinlerine bağlı olmuşlar o zaman yükselmeye başlamışlar. Hristiyanlık ise tam tersi. Hristiyanlık da ne zaman kilise hakim olmuş, ne zaman kilise halka hükmetmeye başlamış, o zaman tedenni etmeye başlamıştır. Aslında bu İslam'la Hristiyanlığın bir karşılaştırmaya bakarsan kimin hak kimin batıl olduğunu da çok net gösteriyor. Sen bir hakka bağlı olursan, bir doğruya bağlı olursan yükselirsin. Ama bir batıla kendini bağlarsan düşersin. E şimdi bakıyorsun Müslümanlar İslam'a bağlı olduğu dönemlerde yükselmişler. Avrupa'da Hristiyanlık kilise hakim olduğu zaman en dipteydiler. Bakın bizim hani dedik ya gelişmişlik sadece ahlaki şey, sadece teknik değil. Ahlak, hukuk, adalet, sosyal düzen, bunlar hepsi gelişmişliğin birer göstergeleridir. Hazreti Ömer döneminden itibaren baktığın zaman Müslümanlar ne zaman İslam'a sarılmışlar, yükselmişler. Mesela Avrupa'nın kadın insan mı değil mi diye tartıştığı dönemlerde, cadı avları yaptığı dönemlerde duymuşsunuzdur. Bir zamanlar kadın insan mıdır değil midir aralarında tartışma vardı. Ve kadınlar cadıdır diye yüzlerce binlerce kadını böyle katlediyorlar. O zamanlar İslam'ın sunduğu adalete baktığın zaman tam tersiydi. Kadınların ayağının altına cenneti seren. Ondan sonra Hazreti Ömer'in adaletine baktığın zaman, bak mesela bir Kudüs'e gidiyor Hazreti Ömer. Kudüs biliyorsunuz silahsız teslim ediliyor bize. Silahsız Hazreti Ömer zamanında teslim ediliyor. O zaman Kudüs'ün dini lideri diyor ki ben bunu yalnız sizin halifenize veririm. Hazreti Ömer de kan dökülmesin diye oraya gidiyor halifeliğinde. Hazreti Ömer oraya gittiği zaman o kadar hoşlarına gidiyor ki sanki İsa'nın bir havarisi gelmiş gibi diyorlar Hazreti Ömer'e. Hazreti Ömer'e istersen bizim bu kilisemizde namaz kılabilirsin, önünde namaz kılabilirsin diyorlar. Hazreti Ömer'in orada çok güzel bir adaleti, böyle gelişmişliği, hukukun ne kadar güzel olduğunu, İslam'ın ne güzel bir emirlerle insanları yücelttiğini gösteren bir ifadesi var. Hayır diyor, ben burada namaz kılar isem korkarım ki ileride Müslümanlar sizin ibadet etmenize engel olurlar. Gelir onlar da burada benim gibi namaz kılmaya çalışırlar ve sizin ibadetinize engel olurlar. Bakın güç onda, kuvvet onda ama karşısındakine gösterdiği saygıya bak. Tarihe baktığın zaman mesela Avrupa'nın en çok gelişmesine sebep olan onların örnek aldığı şehir, Avrupa'daki şehir hangi şehir diye bakarsan Endülüs'tür. Endülüs şu anki İspanya'dır. Endülüs'ü Endülüs yapan kimdi?
İslam'dı. Onların örnek aldığı kısma bakarsın. Müslümanlar ne zaman ki dinlerine bağlı kalmışlar, ilimde de, hukukta da, adalette de, yani insanı insan yapan bütün gelişmişliklerde en üste çıkmışlar. Sadece bu adalet hukuk sisteminde değil. Bakın şu karşımda beni çeken kamera. Temeli nedir? Optiktir. Gidin internete yazın optiğin babası. Optiğin babası kimdir diye kim kapı? Bizim kaynaklarımızdan değil, karşı tarafın kaynağından bak. Wikipedia'da bile çıkar. Optiğin babası İbni Heysem diye çıkar karşına. İslam'ın yaşandığı dönemlerden söz ediyorum. Gidin tıbbın babası diye yazın. Kim çıkar karşına? İbn Sina çıkar karşına. İslam'ın yaşandığı dönemler bunlar. Bakın gidin gökteki yıldızların şu an bile, şu an uzaydaki yıldızların isimlerine bakın. Yarısı Arapça isimdir. Yarısının ismi Arapçadır. E şimdi bunların örneklerini arttırabilirim. Bir sürü örnek var. Çıkarırım gösteririm. Fuat Sezgin diye bir hocamız vardı. Allah rahmet etsin. Çok büyük bir bilim adamı. Onun İslam Bilimler Tarihi diye şaheser bir eseri var. Şu an Avrupa'da kaynak olarak okutulan bir eseri var. Orada İslam'ın neler kattığını zaten teknik olarak görürsünüz. Ha bunlar ne zaman oldu? İslam'a bağlı olduğumuz dönemlerde oldu. Demek ki İslam'a bağlayanlar, gelişmişliğimizin düşmesinin sebebini İslam'a bağlayanlar tarihi cahillerdir. İslam'dan dolayı böyle olduk diyorlar ya, halbuki tam tersi. Biz İslam'a bağlı olduğumuz dönemde yükselmişiz. İslam'dan koptuğumuz dönemde tedenni etmeye başlamışız. Yüz yıldır böyle. Devam edelim. Ondan sonra bir itiraz geliyor ki ya böyle diyorsunuz da diyor. Müslümanlar dünyayı sevmiyor. Dünyadan nefret ediyorlar. İslam sizi dünyadan nefret ettiriyor. Sevdirmiyor. O yüzden bu, bu hale düştünüz diyor. Çünkü dünyayı sevmediğiniz için dünyada terakki edemiyorsunuz diyor. Hakikaten sebebi öyle mi? Bir bakalım. Üstad diyor, ey divane başı bozuk kalp. Zanneder misin ki diyor Müslümanlar dünyayı sevmiyorlar veyahut düşünmüyorlar ki fakr hale düşmüşler. Ve ikaza muhtaçtırlar. Ta ki dünyadan hissesini unutmasınlar. Zannın yanlıştır, tahminin hatadır. Belki hırs şiddetlenmiş, onun için fakr hale düşüyorlar. Dünyayı nefret ettiğimizden dolayı değil, dünyaya karşı hırslandığımızdan beri düşmeye başlamışız diyor Üstad. Çünkü niye? Müminde hırs sebebi hasarettir ve sefalettir. Hırs, hasaret ve muvaffakiyetsizlerin sebebidir. Durubu emsal hükmüne geçmiştir. Müslümanlar dünyadan nefret ettiği için, dünyayı sevmediği için mi düştüler diye bakıyorsun. Tabii ki tam tersi üstad diyor. Biz ahireti bırakıp bütün nazarımızla dünyaya odaklandığımız için kaybetmeye başladık. Yani şu an ben size sorayım, Müslümanlar tembel mi? Bence değil. Günde on iki saat çalışıyoruz neredeyse. Yani en düşüğümüz sekiz saat çalışıyor. Günde on iki saat boyunca dünyaya sabah akşam çalışıyoruz. Bir saat iş okumaya geldi mi, bir saat iş ilime geldi mi terk ediyoruz. Tembelliğimizden değil bu olay. Dünyayı sevmemediğimizden değil. Aksine tam olarak dünyaya dört elimizle sarıldığımızdan dolayı. Başka hiçbir şey gözümüz görmediğinden dolayı. Deniz suyu gibi yani. İçtikçe susuyorsun.
Susadıkça içiyoruz. Bitmiyor. İslam'ın getirdiklerini değil de direkt nazarımızı dünyaya verdiğimiz için bir şeyde menfaat varsa, bir şey dünyamıza yarıyorsa, bir şeyde para varsa ona sarılıyoruz. İlimde, bilimde para varsa biz de varız. Yoksa biz de yokuz. Halbuki bakın Kur'an muhataplarını, Müslümanları öyle bir yetiştirir ki cenneti dahi ona hedef olarak göstermez. Sen o kadar değerlisin ki bir Müslüman, bir insan o kadar değerlidir ki cennetten bile daha pahalıdır. Bak kendini, kendisini ucuza sattırmaz. Neye sattırır? Seni daha değerli kılan, seni asıl şeye, asıl böyle kat ettiğin olman gereken mesafeye getiren, olman gereken konuma getiren Allah'ın rızasına getirir. Allah neye itibar etmişse ona itibar et. Allah neye itibar etmemişse ondan uzaklaştır. Kur'an-ı Kerim. Bakın size ilginç bir örnek göstereceğim. Cenab-ı Hak insanoğlunu yaratacağım dediği zaman melekler Cenab-ı Hakk'a bir itirazda bulundular değil mi o zaman? Yeryüzünde fesat çıkaracak bir kavmi mi yaratacaksın? Peki Cenab-ı Hak insanları meleklere karşı nasıl gösterdi orada? Hangi yönünü ön plana çıkardı? Ayette geçiyor. Dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Meleklere diyor ki şu isimleri sayın diyor, şu eşyaların isimlerini sayın. Melekler sayamıyor. Hazreti Adem Aleyhisselam'a deyince Hazreti Adem Aleyhisselam bütün isimleri sayabiliyor. İnsanların orada üstünlük seviyesini ilim olarak nazara veriyor Cenab-ı Hak. Yani Cenab-ı Hak orada insanları ilim yönden terakki etmeleri için, ilim yönden me- melekleri dahi geçebileceğini göstermek için yarattığını gösteriyor. İlme verdiği itibarı gösteriyor. Hak işte Kur'an'ın bu mesajına uyanlar, zamanında İslam'a bağlı Kur'an'ın bu mesajını alanlar o zamanlar şaheser insanlar yetiştirdiler. İmam-ı Azamlar, Gazaliler, Geylaniler, İbni Heysemler, İbni Sinalar. Kur'an'ın itibar ettiği, Allah'ın bizim itibar ettiğimizi istediği meselelere yönlendiği zaman Müslümanlar o zaman tam terakki etmeye bıraktılar, çalıştılar, oldular. Ha Kur'an'ı bırakıp dünyaya nazar ettiğimiz için biz bu derece düşüyoruz. Yani mesele bizim Kur'an'dan, dünyadan nefret etmemiz değil. Bize böyle gösteriliyor ama biz dünyadan nefret etmiyoruz. Şu an dünyadan nefret ettiğimiz için, dünyayı kötü gördüğümüz için alçalmadık. Tam aksine. Dünyayı o derece gözümüzde yükselttik. O derece dünyaya sarıldık. Kur'an'ın bütün emirlerini arka plana attık. Bakın diyorum Kur'an cenneti dahi hedef ittihaz ettirmez. Tek bir şey. Allah'ın emretti. Allah'ın neyi emrettiğine bakıyorsun, neye itibar ettiğine bakıyorsun. Hazreti Adem Aleyhisselam'dan itibaren bakın. Cenab-ı Hak razı olduğu şeyler iman, ibadet, ilim. Üstad diyor insan bu dünyaya ilim ve dua ile terakki etmek için gönderilmiştir. Biz bunu terk ettiğimiz için, dört elimizle dünyaya sarıldığımız için geri kaldık.
Üstad diyor ki aya zanneder misin ki bu milletin fakrı hali, yani bu zavallı hali dinden gelen bir zühd ve terki dünyadan gelen bir tembellikten neşet ediyor. Bu zanda hata ediyorsun. Acaba görmüyor musun ki, burada ikinci bir sebebi söylüyor. Acaba görmüyor musun ki Çin ve Hint'teki mecusi ve Berahime ve Afrika'daki zenciler gibi Avrupa'nın tasallutu altına giren milletler bizden daha fakirdirler. Tek sebebi o değil. Hem görmüyor musun ki zaruri kuttan ziyade, zaruri bir gıdadan ziyade Müslümanların elinde bırakmıyorlar. Ya Avrupa zaaf, kafir zalimleri veya Asya münafıkları desiseleriyle ya çalar veya gasp ediyor. Bu lafı bize çıkaran insanlar, bu lafı bizim üzerimize gönderen insanlar, bizi buyla tenkit eden insanlar, bizi buyla itham eden insanlar. Yani Avrupa'daki insanları kastetmiyorum ama zihniyeti hiçbir zaman medeni olmadılar kardeşler. Bunlar hiçbir zaman medeni olmadılar. Doğrudur, zengin oldular. Çaldıklarıyla, çırptıklarıyla zengin oldular ama hiçbir zaman medeni olmadılar. Yani Müslümanların elinde ne var ne yok çaldılar. Yani bugün Afrika'ya da baktığınız zaman, ben yani geçmişte zaten biliyorsunuz durumlarını, tarihi böyle yüzeysel bilen insanlar bilir. Avrupa'nın sömürgeci bir millet olduğunu, Afrika'nın komple sömürdüğünü bilir. Ya hatta o derece kendilerini o insanlardan üstün görüyorlardı ki biz evrimimizi tamamlamışız, insan olmuşuz, bunlar hala hayvandır diye anne, kız, babayı Afrika'dan alıp Avrupa'ya götürüp hayvanat bahçelerinde hayvan gibi sergilediklerini görürsünüz. Bizi itham edenlerin yaptıklarını kastediyor. Ha, o zamanı bırak, şu ana bile bak. Şu an Afrika'da olan bir tane akrabam var. Biraz sordum nedir oradaki insanların durumu diye. Hala devam ediyor mu bu sömürgecilik diye. Muaz bir görsen hallerini dedi. İçlerin, yani içler acısı diyor. En zengin kaynaklara sahip milletlerden biri. Elmas, altın, maden kaynıyor diyor. Muaz diyor yani bu insanlar o Avrupa'daki sömürgecilerin hala sofralarında artık kalanlarını yiyorlar. Ve mümkün değil diyor, onlarla aynı sofrada yemek yiyemezler, yedirtmezler diyor. Hala merdiven altlarında yiyorlar. Ya düşün, senin ülkene geliyor, senin altınını elmasını çıkarıyor. Muaz diyor bunları çalıştırıyorlar, altın elmasları çıkarttırıyorlar. Cep mepleri kontrol etmeye geç artık diyor. Röntgenden geçiriyorlar, acaba bir iki gram altın yutmuş mu bu adamlar? Abi bize medeniyet öğretmeye çalışan insanların, bizi itham etmeye çalışan insanların ne olduğunu görmemiz lazım. Yani bizim artık şu eziklik psikolojisinden çıkmamız lazım. Biz neydik, ne olduğuna bakmamız lazım. Ne bizden gidince biz böyle olduk ona bakmamız lazım. Ya onlar bize ne derse biz kendimizi öyle tanımlar olmuşuz. Yani bir nevi diyoruz ki alın buyurun, biz kendimizi bilemiyoruz, biz kendimizi tanıyamıyoruz. Siz bizler ne deseniz biz oyuz. Eziksiniz diyorlar, eziyiz. Siz geri kalmış milletsiniz, öyleyiz. Siz şöylesiniz, biz evet evet öyleyiz. Yani biz kendi sözümüzü, kendimizi tanımlamaktan çok onların bizi tanımlamalarına bakıyoruz. Ve bizi tanımlayan insanların yaptıklarını görüyoruz. Onların yüz tane filozofu gelse, yüz tane filozofu gelse şu eserlerini okuduğumuz üstadın, sadece bir alimimiz, üstadın eline su dökemezler.
Biraz kendimizi tanımamız lazım. Biraz her şeyi höp diye yutmamamız lazım. Dünyaya ahlakı, adaleti, medeniyeti öğreten, bütün teknik gelişmelerin temeli olan biz. Nasıl böyle olduk? Biz İslam'a sarıldığımız zaman yükseldik. Biz dünyayı bırakıp İslam'a sarıldığımız zaman yükseldik. Ne zaman ki dört elle dünyaya sarıldık, o yüzden böyle oldu. E peki diyorsun azıcık ilmi olan adam. Üçüncü soru. Azıcık ilmi olan adam, ya İslam'ın temel kaynakları olan Kur'an'ı, hadisi bilen insanlar, azıcık tarihi bilen insanlar Müslümanların tam tersi olduğunu görür. Yani Kur'an bizim en temel kaynağımız, hadis bizim en temel kaynağımız. Bakıyorsun ilme, gelişmeye, öğrenmeye, ya yüzlerce binlerce ibare var seni teşvik eden. Tamam, demek ki İslam böyle bir şey yapmıyor. E, tarihine bakıyorsun, bu adamlar ne zaman İslam'a bağlı kalmışlar, yükselmişler. İbn-i Heysemler, İbn-i Sinalar gibi zatları yetiştirmişler. Tamam. E peki neden bu sözleri çıkarıyorlar? Bakın her sözün altında bir şey var. Bu sözün altında da masumane bir duygu yok. Neden şu lafları çıkarıyorlar ya herkes uzaya çıkıyor, siz hala namazın abdestin peşindesiniz. Hala dininizin peşindesiniz. Bu söz niye çıkarılıyor? Halbuki bizi yükselten dinimizdi. Bizi yükselten İslam'dı. Niye bu sözü hala söylüyorlar? Ya tarih bilmiyorlar, ya ilim bilmiyorlar, ya da bununla bir şey yapmaya çalışıyorlar. Ne yapmaya çalışıyorlar? Oraya gelelim. Üstad diyor ki böyle ahmaklardan mühim bir mevki işgal eden birisi demiş ki biz Allah Allah diye geri kaldık, Avrupa top tüfek diye diye ileri gitti. Cevabul ahmaku sükut kaidesince. Ya normalde böyle ahmakça bir söze üstad diyor cevap verilmez. Ahmaka verilecek cevap sükuttur. Böylelere karşı cevap sükuttur. Fakat bazı ahmakların arkasında bedbaht gafiller bulunduğundan deriz. Hah, biz de bundan dolayı bu dersi yap. Böyle bir ahmaka cevap verilmez. İlmi yok, bilmi yok, tarihi yok, bilmiyor. Cevap verilmez. Ama biz İslam'daki Müslümanlardan bazıları bu sözleri höp diye yutup içinde ne olduğunu, aslında sana ne yaptırmak istediğini anlamadıkları için, bu sözü söylemelerinin sebebini anlamadıkları için bu dersi yapmamız lazım. Şurada bir idrak sahibi olmamız lazım, anlayışımızın oturması lazım. Neyi niçin söylediklerini bilmelerimiz, bilmeleri lazım. Bunları yapışlarının tek bir sebebi var abi. İslam'la böyle bunları bir araya getirmelerinin tek sebebi İslam'ın emirlerini bizim nazarımızdan düşürmek istiyorlar. İslam'ın sana emrettiği şeyleri senin gelişmene sebep olan bir şey senin gözünde ancak böyle düşürebilirler. Üstad diyor ey biçareler, bu dünya bir misafirhanedir. Her günde otuz bin şahit cenazeleriyle el mevtül hak hükmü imza ediyorlar. Ve o davaya şehadet ediyorlar. Ölümü öldürebilir misiniz? Bu şahitleri tekzip edebilir misiniz? Madem edemiyorsunuz, mevt Allah Allah dedirtir. Sen nereye gidersen git. Nasıl gelişirsen geliş. İstersen uzaya, istediğin gezegene git. Sen her zaman ölüme doğru gidiyorsun.
Bak her zaman ölüme doğru gidiyorsunuz. Şu an bize dedikleri şey bir örnekle anlatmaya çalışıyorum. Bakın bir gözünüzü açtınız. Siz ve sevdikleriniz herkesi bir adada buldunuz. Siz ve sevdikleriniz hepiniz bir adada. Bir gözünüzü açtınız oradasınız. Ya bakıyorsunuz ki o adada sizin yaşamanız için, yaşamınızı idame etmeniz için bir sürü ikram, izzet var. Her şey var o adada. Ama ikide bir gelip sizin aranızdan birini alıp götürüyorlar. Bir gün şu sevdiğini alıp götürüyorlar. Bir gün bu sevdiğini alıp götürüyorlar. Aklı başında olan insan ilk soracağı sorular şu olur. Beni buraya getiren, beni ve sevdiklerimi buraya getiren kim? Bizi buraya nereye, niye getirdiler? Ve kim niye bizim aramızdan ikide bir birini alıp götürüyorlar? Bunların amacı gayesi ne? İlk akla gelme, gelmesi gereken soru bu. Şimdi bizi öyle bir hale getirmişler ki bakın nereye uçarsak uçalım. Hangi gelişmeyi sağlıyorsak, hangi teknolojik ürünü üretirsek üretelim yine gerçek değişmiyor. Aynen bu adadaki örnek gibi. Biz bunları sormayalım, bunları araştırmayalım diye ikide bir biri bize yanaşıyor, diyor ki ya sen bunları soruları boş ver. Ne yapmayacaksın? Senin bu sevdiğini götürmüşler, önemseme. Ne olmuş senin bu sorularına cevap verecek kimse yok, önemseme. Sevdiklerini götürürseler götürsünler. Sen gel burada bak ne güzel yemekler var, bunları yiyelim. Bak bu adam yeni bir yemek icat etmiş, bunu yiyelim. Bak bu adam yeni bir kayık icat etmiş, buna binelim. Ya saçma kalır bu soru. Biz de bu dünyaya bir anda geldik. Sevdiklerimiz var. İkide bir aramızdan birini ölüm alıp götürüyor. İkide bir aramızdan ölümü biri alıp götürüyor. Böyle bir hakikat karşısında senin yaptığın hangi gelişmenin önemi var? İlk bilinmesi gereken şey, ilk hal olması gereken şey bu üç sorunun cevabı. Bizi buraya kim gönderdi? Bizi buraya gönderen bizden ne istiyor? Ve bizim bu sevdiklerimiz nereye gidiyor? Bu soruların cevabını bulmadan diğer yaptığın her şey boştur. Her şey faydasızdır. Bak Üstad devam ediyor. Sekaratta, yani ölüm anında Allah Allah yerine hangi topunuz, hangi tüfeğiniz zulümat-ı ebediyeyi o sekarattakinin önünde ışıklandırır? Yes mutlakını ümit-i mutlaka çevirebilir. Gelişme gelişme diyorsun. Ya bugün git sekaratta ölüm anında ölmek üzere olan bir adama ya sen şunu diyebilir misin? Ya korkma ya üzülme. Sen ölüyorsun ama biz çamaşır makinesini bulduk. Saçma olmaz mı? Ölme bir şey olmaz ya, bak bulaşık makinesini bulduk. Evladını kaybetmiş bir anne. Ağlıyor duruyor. Sen gidip ona ya sen millet uzaya çıktı sen hala evladının için ağlayıp duruyorsun. Ne saçmalıyorsun? Denir mi buna? Senin hangi gelişmen, senin hangi bilimin, senin hangi o öne sürdüğün gelişmişlik dediğin şey o annenin acısını dindirebilir? O ölüm anındaki bir zata hangisi derman olabilir? Ona ümit besletebilir? Yok. Madem ölüm var, bizim nazarımızdan düşürmeye çalıştıkları şeyi anlatmaya çalışıyorum. Bunu yok etmeye çalışıyorum. Madem ölüm var, kabre girilecek, bu hayat gidiyor, baki bir hayat geliyor. Bir defa top tüfek denilse bin defa Allah Allah demek lazım gelir. Hem Allah yolunda olsa tüfek de Allah der, top da Allahu Ekber diye bağırır. Allah ile iftar eder, imsak eder. Yani bakın bir şeyin değerini belli eden ne amaçla yapıldığıdır. Ne amaçla kullanıldığıdır. Yani güç mazlumun yanındaysa güzeldir.
Aksi durumda zulümdür. Akıl hayır için kullanılırsa güzeldir, yoksa bela olur. Şu an bize yaptırmaya, bu sözlerle yaptırmaya çalıştıkları şeyler. Allahsız gücü bize yaptırmaya çalışıyorlar. Bugün Allahsız gücün ne olduğunu anlamak istiyorsanız gidin Filistin'e bakın. Yani bugün Allahsız aklı görmek istiyorsanız Hiroşima'ya bakın. O yüzden önce Allah demek zorundayız. Önce Allah diyeceksin, sonra senin topun tüfeğin de Allah der, mazlumun yerine zalimin tepesine iner. Yani bunu bilenler senin önce Allah demeni engellemeye çalışıyorlar. Gücü de aklı da senin aleyhine kullanmak isteyenler Allah dedirtmemeye çalışıyorlar. Çünkü Allah dersen gücü de zalime karşı kullanırsın, aklı da zalime karşı kullanırsın, mazluma karşı değil. Bunu bilenler Allah dedirtmemek için her şeyi yapıyorlar. Allah bizi aldananlardan eylemez. Hakkınızı helal edin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Selavat.